Merhaba, herkese mutlu yıllar. Ee, Bugün günlerden bir Ocak iki bin yirmi altı. Ee, YouTube maceramda şu anda tam iki ay oldu dolu dolu. bir Kasım'dan bir Ocağa. altmış günde yaklaşık iki milyon izlendim. Ee, üç bin civarı abone geldi. Bu kadar çok izleneceğim ben bilmiyordum ama biraz kısmet oldu galiba. İşte, e, bundan sonraki önümüzdeki beş yıl içinde nerede olurum onu da bilmiyorum. Şu an yaşım kırk bir. Yani beş sene sonra ne olacak? iki bin otuz bir olacak. O zamana kadar bakacağız. Bakalım ne olacak. Ben de bilmiyorum. Aslında ben çok eskiydim bu platformda ama ara vermiştim uzunca bir süre pandemi dönemi olduğu için. Sonra tekrardan, e, başlamaya karar verdik ve başladık ve iyi gidiyor. Bakalım beş yıl sonra ne olur, ne biter bilmiyorum. Kısmet diyorum. Kısmete ötesi yalan diyorum. Olacağı varsa olur. Ama tabii ben de azmedeceğim bu yolda. Yani, e, bayağı bir insan izliyor. Çok güzel. Her şey harika. Mutluyum, huzurluyum ve şu anda Tayland'ın Bangkok şehrinden size sesleniyorum. Yani şu an Türkiye'de değilim. Ülkemden çok çok uzaklardayım. Güneşin ilk doğduğu ülkelerden bir tanesindeyim. E, durumlar böyle. Bakalım beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Ve şey aklıma geldi. beş yıl sonra ya da ne bileyim bilmiyorum. İlerideki eşim ve çocuklarım kim olacak bilmiyorum. beş sene sonra yaşar mıyım onu da bilmiyorum. Her şeye rağmen yaşıyoruz öyle veya böyle. Bakalım, umarım her şey güzel olacak diye umut ediyorum ve herkesin şimdiden yeni yılını ve yeni yılını kutluyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hoş geldin iki bin yirmi altı.